Havalimanındayız. Bugün burada bir ilke imza atılıyor. Artık yeni bir nokta eklendi havalimanında. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye bugünden sonra uçuşlar bu noktadan gerçekleştirilecek.
Dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın Bakü'den ilk yolcularını karşılama mutluluğu, sevinci ve şerefi içerisindeyiz. Uçak kapasitesine göre full olarak geldi ve full olarak gidecek. Bu bağlamda da son derece mutluyuz. Haftanın 2 günü olmak üzere pazar ve perşembe günleri Çukurova'dan Bakü'ye, Bakü'den Çukurova'ya seferler icra olacak. Azerbaycan'daki vatandaşlara ve Çukurova'daki yolcularımızı da karşılıklı olarak birbirlerini ziyaret etmeye davet ediyoruz.
Çok güzel, çok rahat oldu çünkü Azerbaycan Hava Yolları ile birlikte geldik ve yolun yalnızca 2,5 saat olması bile çok rahatlıkla gelmemizi böyle diye tahmin etti ve aynı zamanda da Mersin'e gelebilmek, Adana'ya gelebilmek, yani Çukurova Havalimanı vasıtasıyla bir Azerbaycanlı olarak bizim için çok güzel bir şans ki Türkiye'nin farklı yerlerini de keşfedebileceğiz ve bunun için de bir tek İstanbul'a gitmemize ihtiyaç yok. Yeni destinasyon bizim için çok güzel bir imkanlar açıyor ki Türkiye'yi daha da çok keşfedelim.